Biz Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe'ye gönül verdik ve burada da Fenerbahçeli e, abilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimizle bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Ama e, aslında şu anda tüm takımların birlikte olma zamanı. Amacımız aslında tamamen Fenerbahçe odaklı değil. Bandırma'da güzel bir dostluk, güzel bir birliktelik ve güzel bir toplanma alanı planlıyoruz. Bunu da elimizden geldiğince kullanmaya çalışacağız. Nasıl kullanmaya çalışacağız? Ee, şimdi bakıyoruz dernekler arasında çok büyük kopukluklar var. Ve öncelikle de e, hani fair play çerçevesinde olması gereken veya izlenmesi gereken, sizler daha iyi bilirsiniz, yıllar önce bir tribün dostluğu vardı, bir tribün kardeşliği vardı.
Evet.
Yani Fenerbahçe Galatasaray genellikle bir ezeli rakip olarak görülebilir ama e, forma değişiklikleri oluyordu. Bunlar çok güzel şeylerdi. Bizler de gençler olarak büyüklerimizin, yine Fenerbahçeli büyüklerimizin desteğiyle bu tarz bir şey yaratmaya çalışmak istiyoruz. Bandırma'da başlatmak istiyoruz. E, aynı zamanda e, yine Fenerbahçe'nin güzel olarak başlattığı bu bayanlarla, kadınlarla alakalı olan bir e, sloganı var. Onu da aslında burada yaşatmak istiyoruz. Buradaki oteli bize bir şans oldu. E, nasıl şans oldu? Sosyal bir alan. Burada herkes gelip birbirleriyle etkileşim yapıp, burada toplantılarını gerçekleştirip, gerektiği zaman maçlarını izleyip, gerektiği zaman da fikir alışverişi yapılabilecek bir e, alan yaratmaya çalışıyoruz. E, aynı zamanda Fenerbahçeliler olarak bir yerimiz yoktu Bandırma'da. Şimdi e, bunu burada yaratacağız. Her takımda aslında yaratmak istiyoruz. Yani burada bir kahve içerek, çay içerek bir buluşma ortamı olarak e, düşündük. Şimdi e, bununla alakalı da e, bir Fenerbahçe olarak özel planlarımız var, özel düşüncelerimiz var. E, zamanla ilk önce e, uzak kalınan bir yapı var. Bir Fenerbahçe Derneği var ama kimse bilmiyor. Bizim önceliğimiz Fenerbahçe Derneği'ni herkesin bilmesini sağlamak ve herkese e, iletişim olup, iletişim içerisinde olup her kesimle e, bizim görüşmemiz gerekiyor. E, bazı konularda uzağız. Mesela bugün bir e, Fenerbahçe'nin güzel bir etkinliği var. Hafta sonu e, Alanyaspor maçıyla alakalı bilet desteği var. Biz herkese ulaşamıyoruz.
Evet.
Biz bu kopuklukları aradan kaldırmak istiyoruz.
Yani Fenerbahçeliler e, beklentilerini bu işletme çerçevesinde karşılayacak diyorsunuz.
Tabii ki de elimizden geldiğince de karşılamaya çalışacağız ve amaç birlik ve beraberlik.
Evet. Yani bir anlamda lokal statüsü içinde olacak.
Tabii.
Yayıncı kuruluşlara e, abone olduk mu?
Gerekli olan yayıncı kuruluşları zaten daha açamadığım için abone olamadık ama olacağız. Bunlarla alakalı da bazı sıkıntılar vardı yayıncı kuruluşlarla alakalı olarak. Bazı fiyatlar vesaireler belli değildi. Ee, onları da halledip ondan sonraki gerekli olan üyeliğimizi gerçekleştireceğiz. Bir de biliyorsunuz Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde e, şu an maçlar yapıyor. O da bir eksen grubunda. E, onlarla da gerekli olan görüşmelerimizi gerçekleştireceğiz. Onun dışında herhangi bir e, problemimiz yok bu konuda.
Şu anda Bandırma Fenerbahçeliler Derneği'nin kaç üyesi var veya üye geliştirmede arttırmada bir çalışmanız olacak mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde Bandırma Fenerbahçeliler Derneği'nde biz devraldığımız zaman yüz otuz kişi görünüyordu. Ama bu yüz otuz kişi içerisinde e, vefat edenlerimiz de vardı. E, onlar çok fazla üzerinde durulmamış. E, çok fazla e, araştırmalar yapılmamış. Biraz da işte bahsettiğim kopukluk oldu. Yani dernekte üye olan insanlar var, belli başlı insanlar var. Ama ne üniversiteli arkadaşlarımız var, ne genç Fenerbahçeli arkadaşlarımız var, ne Bandırma halkından farklı bir kesimde olan insanlarımız var. Şimdi bizim önceliğimiz insanları birleştirmek. Ve aynı zamanda şimdi sonuçta yakınımızda olan bir Erdek bölgesi var. Amacımız Erdek bölgesini de buraya katmak, burayla beraber bir şeyler yapmak. Onunla beraber mesela en büyük problem, biz mesela özellikle bayanlardan destek bekliyoruz.
Evet.
Yani bayan veya kadın diyeyim, kadın Fenerbahçeliler e, olmalı ve teşvik edilmeli. E, güzel bir ortam, sosyal bir ortam sağlanmalı. E, ve kesinlikle ve kesinlikle bu holiganlık içerisi gibi değil. Bu işi biraz da e, güzel fair play içerisinde diğer takımlarla beraber oturup kardeş kardeş izlenmesi gerekiyor.
Evet. Zaman içerisinde İstanbul'daki karşılaşmaları izleme noktasında da herhalde projeleriniz, programlarınız olacak.
Tabii ki de işte az önceki bahsettiğim gibi yani biz şu anda Fenerbahçe sağ olsun yönetim de bize destek veriyor bu konuda. E, Alanyaspor olsun, diğer ileriki süreçte maçlarla olsun biz burada her türlü desteğimizi sunacağız. Elimizden geldiğince e, Fenerbahçeli dostlarımıza da en iyi şekilde nasıl götürebiliriz, nasıl istihdam edebiliriz, nasıl Fenerbahçe ile buluşturabiliriz, o bağı sağlayacağız. Buradaki amacımız bu.
Şimdi özellikle spor kulüplerinden açılanlardan, takımlardan, derneklerden yerelde şu bekleniyor. Örneğin e, burada yetiştirilecek bir çocuğun Fenerbahçe'de açılacak spor okullarıyla birlikte en azından Fenerbahçe Spor Okulu'nda e, bir çocuğun yetiştirilip Fenerbahçe'de oynadığını görmek isterler. Sizler Bandırma'da işte bir spor okulu açalım, bu yönde bir çalışma yapalım, Bandırma'dan bir veya iki çocuğumuzu da altyapıya sokalım, e, kulübümüze gönderelim. Bu tür hedefleriniz var mı? Ya da bunlarla alakalı gelecekte bir planlama yapacak mısınız?
Şimdi bunlarla alakalı yavaş yavaş başladık. Ee, nasıl başladık? Normalde e, bu çok büyük bir proje. Aslında çok da önemli bir proje. Yapılması gereken bir e, durum. Geçmişte mesela Banvit diye bir basketbol e, okulu vardı. Bu gerçekten bir okuldu.
Evet.
Yerel halktan çok güzel gençlerimiz yetişti. Şu anda hala profesyonel ligde basketbol oynayan arkadaşlarımız var.
Şeyimiz Fenerbahçe'de mesela. Şeyimiz Fenerbahçe.
Dostlarımız var. Evet. E, futbolda da bu neden olmasın? Bir ara bir furya başlamıştı. İşte Fenerbahçe Spor Okulları, Beşiktaş Spor Okulları. Bunu ilk yapanlardan, öncülük edenlerden ise Fenerbahçe'dir. Yani Galatasaray Spor Okulları diye böyle bir şey açıldı ama e, biraz da yerel olarak çok e, üstünde durulmadı. Biz bunu düşünüyoruz. Bununla alakalı zaten e, bizim yönetimimizde düşüncelerimiz var, fikirlerimiz var. Hatta ve hatta e, şimdi onu da çok fazla zikretmek istemiyorum. Diğer yerel takımlar var. Onlarla görüşüp onlarla beraber bir şeyler yapıp Fenerbahçe'ye kazandırılabilecek futbolcularımız veya spor. Bu sadece bu arada Fenerbahçe dediğimiz zaman bunu şöyle anlamayalım. Futbol anlamayalım. Basketbol, voleybol, handbol, yani boks, diğer dallar. Fenerbahçe bir aile ve spor dalı. Spor dalları. Günümüzde sadece futbolla anılıyoruz. Ama bizim en çok başarılı olduğumuz alan basketbol. Çok iyi yerlerdeyiz. Futbolda da olabilir. Neden olmasın?